Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün sizlere çapraz dolgulu lif modelinin yapılışını anlatacağım. Modelim iki sıradan oluşmakta. Ben her sırasına bir renk verdim. Siz isterseniz her sırasına değişik farklı renk verebilirsiniz veya tek renkte de çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Liflik iplerle çalışabileceğiniz gibi benim gibi evde kalmış bebe yünlerini değerlendirerek onlarla da rahatlıkla bu modeli yapabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi yeterli uzunlukta zincir çekerek örgüme başlıyorum. Bunu istediğiniz uzunlukta zincir çekerek örgünüze başlayabilirsiniz. Facebook'ta takip etmek isteyenler Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmasınlar. Ee, çok sorulan bir soru var. Facebook'ta hangi sayfa size ait? İki tane var diye. Takipçisi çok olan sayfa bana ait, diğeri bana ait değil. Yeterli uzunlukta zincirimi çekiyorum. Başlangıç noktasına şu şekilde elimle tutuyorum ve altı tane zincir çekiyorum. beş ve altı. Daha sonra başlangıç noktasına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına tekrar batıyorum ve ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Aradaki tane zincir çekiyorum ve sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum ve aynı şekilde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına batarak ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Aralarda iki tane zincirim var. bir, iki, üç tane zincir atlayarak yan yana iki tane ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Aradaki zincirim var. bir, iki, üçüncü zinciri atlıyorum. Sondaki trabzanı bir tane olacak. Çünkü bu kenarlarda model uygulamıyorum. Sadece bu kenarlar dönüşler için lazım bana. Sonrasında buraya kenarlarına istediğiniz şekilde örümcek, pipirik herhangi bir süslemeyle tamamlayabilirsiniz. O yüzden şöyle göstereyim. Başlangıçta ve sonda bir tane ikili trabzan, ortalarda ise çiftli trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. İlk deliğimi atlıyorum. İkinci deliğime batarak bir tane ilmeğimi çekiyorum. Başını doluyorum. iki, başını doluyorum. üç tane dolgumu çekiyorum ve hepsini bir kere de toplayarak bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra bir önceki deliğe batıyorum.
Bir önceki deliğe batarak bir, başını doluyorum, aynı delikten iki, başını doluyorum, aynı delikten üç tane ilmek çekiyorum ve hepsini bir kere topluyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Bakın ilk çaprazlama dolgularımı yapmış oldum. Bu modelde öncelikle ikili trabzanların önce sonuna sonra başına batarak yapıyorum. İkili trabzanlarımın yan tarafındaki deliğe batarak üç tane dolgu yapıyorum. Ve hepsini bir kere de topluyor, bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. İkinci trabzanımı bir önceki deliğe batarak yapıyorum. Şuraya batıyorum bakın. bir, başını dola, iki, başını dola, üç ve hepsini bir kere toplayıp arada bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde bakın çaprazlama dolgularım ortaya çıkmaya başladı. Aynı şekilde ikili trabzanımın sonrasındaki gelen deliğe batarak bir, iki, üç kere de bir tane dolgu yapıp hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve daha sonrasında ilk başlangıç noktasına batarak ikinci dolgumu yapıyorum. Evet, bir önceki deliğe batarak dolgumuzu yapıyoruz. Dediğim gibi ilk sırada biraz zorlanabilirsiniz ama sonraki sıralar çok zevkli devam ediyor. Hepsini bir kere topluyorum. Arada bir tane zincirim var. Şimdi son dolgumu yapıyorum. Son deliğe batıyorum. üç tane ipimi uzunca çekerek dolgumu yapıyorum. Hepsini bir kere toplayıp bir zincir çekiyorum. Daha sonra bir önceki deliğe batıyorum. Bir önceki delikten üç tane aynı şekilde dolgumu uzatıyorum ve hepsini bir kere topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın şu son ikili trabzanımın tepesine de çaprazlama dolgumu yaptım. Bir zincir çektim. Hemen şuraya batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Örgümün bundan sonrası isterseniz aynı renkle, isterseniz farklı renklerle tekrarından ibarettir. Şimdi ben size bir sırada beyaza geçiş yerini göstermek istiyorum. Beyaz ipimi bu şekilde geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Örgümü ters çevirdim. Başını doluyorum. Çaprazlama yaptığım fıstığımın tam orta kısmına batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir kere daha batarak ikinci trabzanımı yaptım. Arada iki tane zincirim var ve çaprazlama fıstıklarımın tam orta kısmına batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şu anda ilk başlangıçtaki işlemimi tekrarlamış oluyorum.
Evde kalan yünlerinizi benim gibi bu şekilde yaparak değerlendirebilirsiniz. Kalan iplerinizi. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Arada iki tane zincirim var. Şu şekilde batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle örgümü geri dönüyorum. İlk deliğe değil, daima ikinci deliğe batıyorum ve önce ikinci deliğe battığım dolgumu yapıyorum. Hepsini bir kere topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra ilk deliğime batarak çaprazlama olan dolgumu yapıyorum. bir, iki ve üç. Hepsini bir kere toplayarak bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra bir önceki dolgumda buraya batmıştım. Bir sonraki deliğe batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kere toplayıp bir zincir çekiyorum. Başlangıcındaki deliğe batarak bir, iki, üç tane dolgumu çekiyorum ve hepsini bir kere de toplayarak bir zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. En son dolgumu yaptıktan sonra aynı şekilde bir tane ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Dediğim gibi ilk başlangıç modelim bu şekilde ve devamı da bu şekilde örülmekte. Siz isterseniz farklı renklerle veya tek renkle yapabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın hanımlar.